Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sertifika programlarından bahsedeceğim. Bunların en önemli üç tane sertifika programından bahsedeceğiz. Bunların neden önemli olduğunu, hangi sertifika programları olduğunu, e, bunlara nasıl, e, sınava nasıl gireceğinizi, kazandığınızda ne olacağını, e, bu tarz şeylerden bahsedeceğiz bugün. İsmim Hüseyin. Amerika'nın Georgia eyaletinde yaşıyorum. Yaklaşık yirmi beş yirmi yedi yıldır yazılımla uğraşıyorum. Yaklaşık son dört yıldır da e, bir satış mühendisi olarak bir yazılım şirketinin satış bölümünde çalışıyorum. Sertifika programları dediğimiz zaman aklınıza iki farklı şey gelebilir. Yani bir, mesela bir e, yazılım kursuna gitmişsinizdir. Yazılım kursu size bir sertifika verebilir. Burada bunlardan bahsetmiyoruz. Burada A W S, Azure veya Azure ve Google gibi cloud bulut bilişim sistemleri veren ve bu bulut bilişim sistemleri üzerinde size servisler veren, e, şirketlerin verdiği sertifikalar. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi buradaki soru şu aslında. Siz bu sertifikayı ne için alıyorsunuz? Eğer sizin kafanızdaki soru ben yazılıma nereden başlayayım, ben yazılım öğrenmek için bir sertifika alayım gibi bir şeyse bugün bahsedeceğim şey bunlar değil. Bugün bahsedeceğim şey sizin yazılım kariyerine nereden başlayacağınızla ilgili. Yani siz yazılımla ilgili bir iş arıyorsanız o zaman bu sertifikaları almanız lazım. Aslında asıl soru bu. Siz yazılım mı öğrenmek istiyorsunuz? Yazılımla ilgili bir işe mi girmek istiyorsunuz? Yazılım öğrenmenin de bence en büyük amaçlarından biri de bir işe girmek aslında. Kendi şirketini kurmak da olabilir. Ama siz bir işe girecekseniz, yani birine sen ben bu işleri biliyorum mu kanıtlamak istiyorsan yazılım sertifikası bunu yapmanın en kolay yollarından biri. İşte neden önemli kısmı da burada başlıyor aslında. Neden önemli? Çünkü sen bir C V'ni bir şirkete verdiğin zaman, bu yurt dışındaki şirketler olur, Türkiye'deki şirketler olur, fark etmez. Buna verdiğin zaman C V'nde sen neyi yapıp neyi yapamayacağını, e, az çok karşı tarafa anlatmaya çalışıyorsun. E, ve o kişi de sizin bu bilgilerinizi bir şekilde kontrol edip eğer, e, tatmin olursa da sizi işe alıp veya almama ile ilgili bir karara varmaya çalışıyor. Şimdi bir şey demek var. Ben bu işi biliyorum. Ben Amazon'la işte Amazon'un A W S servisiyle on yıldır çalışıyorum. Çok iyi biliyorum demek var. Bir, benim bu sertifikam var demek var. Sertifika programı zaten hali hazırda Amazon sizin neyi ne kadar bildiğinizi kontrol etmek için bir sistem kurmuş ve bu sistemi geçtiğinizde de size bir, bir sertifika veriyor. Bunun iki amacı var Amazon için bakarsak. Bir, Amazon'un servislerini size öğretmek ve sizi daha kalifiye bir, e, kişi yapmak. Amazon servisleriyle ilgili daha kalifiye bir kişi yapmak. Bunu yaparken de hem siz kendiniz çalışıyorsunuz, öğreniyorsunuz ve sertifika almak için Amazon'un zaten hali hazırda sattığı şeyleri kendiniz öğreniyorsunuz. İki, piyasada kimin neyi ne kadar bildiğini biraz daha, e, belirlemek ve bu bakımdan da aslında kendi bilinirliğini, kendi piyasa hakimiyetini arttırmaya çalışmak. Çünkü siz A W S'i bir şey biliyorsanız ve o sertifikayı aldıysanız artık A W S'le çalışmak isteyeceksiniz gibi bir nokta var. Ben yaklaşık bir sertifikayı almadan önce dört yıla yakın Amazon servislerini kullanarak bir sistemler geliştirip bunları da internette paylaşıyorduk. Büyük işler de yaptık. sekiz dokuz tane projemizi Amazon üzerinde yayınlayıp halihazırda kullanıyorduk. Ama ben sertifika alma için çalışmaya başladığımda çok farklı şeyler öğrendim. Yani arada ya ben bir sistemi kullanıyorum ama ben o sistemin yaklaşık yüzde onunu yüzde yirmisini kullanarak işimi yapabiliyordum. Ama sertifika programı sayesinde arada bilmediğim şeyleri de yani yüzde kırk yüzde elli noktalarına kadar gelmemi sağladı sertifika programı. Hani bu sertifika programıyla ben işe girdim mi? Girmedim. Girme ihtiyacı duymadım. E, sertifika programı biraz daha ben bu işi biliyorum demek için e, e-maillerimin altına koyduğum veya C V'me yerleştirdiğim bir bilgi oldu. Ama eğer siz sıfırdan bir başladınız ve iş arıyorsunuz, bu durumda sertifika sizin işinize çok yarayacak. Yani eğer bir şeylere para harcayacaksanız bu bir bootcamp e, olmasın bence. Harcayacağınız parayı bir sertifika almak için harcayın. Ama bu anlatacağım sertifikalardan birini alırsanız bu sizin bir işe girmenize veya bu kariyerinizde size çok yardımcı olacak ve verdiğiniz paranın e, kat kat e, karşılığını alacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi bu sertifikalardan ilki ve bence en önemlisi A W S'in sertifikası. A W S Amazon Web Services. Yani Amazon'un kendi bulut bilişim sisteminde kullandığı ürünlerin ve servislerin sertifikası. Burada böyle dört tane kategori var. Şimdi birinci kategori e, Foundational. Yani bunlar çok basit. Yani siz Amazon'un servisleri nedir? Amazon'un en basit servisi nedir? Nasıl çalışır? Bunların isimleri nedir? Tarzı bilgilere sahipseniz bu sertifikaları alabiliyorsunuz. Şimdi burada yeni bir sertifika daha açıldı. A I Practitioner diye bir e, sertifika daha açıldı. Bu da Amazon'un A I servislerini az çok biliyorsunuz. Hangi servisin ne işe yaradığını biliyorsanız bu sertifikayı da alabiliyorsunuz. Önerebileceğim en, en kolay alabileceğiniz ve en çok işinize yarayacak iki tane sertifika bunlar. Foundational sertifika. Ama bunlar şey beklemeyin yani bunları aldım herkes beni hemen işe alacak diye beklemeyin. Çünkü bunlar dediği gibi foundational. En kolay alabileceğiniz ama hani bunları aldınız diye de siz her şeyi biliyorsunuz anlamına gelmeyen sertifikalar. Bunun bir üst seviyesi Associate sertifikası. Yani siz temel olarak bir şeyleri, yani bunun uzmanı değilsiniz ama onu kullanacak kadar, o servisleri kullanacak kadar bu sistemlere hakimsiniz demek. Burada beş farklı sertifika var. Önereceğim, yani eğer zaman harcayacaksanız önereceğim sertifika Solution Architect Associate sertifikası. Bu sertifika sizin bir Amazon sistemlerini kullanıyor olduğunuzu, en az altı ay veya bir yıla yakın hands-on dedikleri, yani bu sistemleri gerçekten kullanmış olduğunuzu ve çok e, kullanılan servislerin, yani S üç'dir, E C iki'dir, işte E, o tarz servisleri e, yüzde ellinin üstünde, yani yüzde yetmiş, yüzde seksen seviyesinde bu servislere hakimsiniz ve bu servisleri nasıl çalıştığını, onların detaylarını, ücretlendirmesi gibi, yetkilendirmesi gibi şeylere hakimsiniz anlamına geliyor. Eğer çok bilmiyorsanız, çok tecrübeniz yok ama yine de almak istiyorsanız e, Foundational e, sertifikaları öneriyorum. Eğer iki üç ay gibi buna bir vakit ayırıp e, yoğunlaşıp ve e, bir sertifika almak, hani işinize yarayacak bir sertifika almak istiyorsanız Solution Architect sertifikası öneririm. Associate sertifikasını öneririm. Bunun dışında da eğer siz sistem e, SysOps admin olmak istiyorsanız onun da sertifikası var. Data Engine sertifikaları var. Machine Learning sertifikaları var. E, bir de bunların hepsini böyle kapsayan bir developer sertifikası var. Yani ben Solution Architect'i aldım, Associate'i. Sonrasında gittim Developer sertifikasını aldım. Developer sertifikasını almak Associate'den bir nebze daha kolaydı. Çünkü konular aşağı yukarı e, benzer konular vardı. Ama e, Developer'da biraz daha bunların nasıl e, kodlamayla ilgili kısımlarını yapıyorsunuz. Yani ben birinci öncelik olarak Solution Architect'i öneririm. Ama on, hani Solution Architect'i aldıysanız bir sonra ne alayım dersiniz, Developer alabilirsiniz bence. Machine Learning de olabilir. Onlarla ilgili çok bilgim yok. Ama mesela Data Engineer'i A W S'ten almak yerine Google'dan almak daha e, mantıklı gibi geliyor. İkinci yine bulut bilişim sistemlerinde alabileceğiniz sertifikalardan e, Azure sertifikası veya Azure sertifikası. Şimdi bunların da buradaki yıldızlara göre. Ben bunları almadım. Aslında almak istiyorum. E, neden almak istiyorum? Dediğim gibi yani bu sertifikaları alırken bu servisleri de yavaş yavaş öğreniyorsunuz aslında. Ben çok hakim değilim. Yani e, Azure'daki servislere şu şekilde hakimim. A W S'teki bu servis şuna denk geliyor, bu servis buna denk geliyor deyip e, mantıken neyin nasıl çalıştığını biliyorum. Ama oturup yaptım mı? Yapmadım. Yapmaya çalıştım, karışık geldi, zor geldi. E, onun için e, bir sertifika almak bana bu konularda yardımcı olacak diye düşünüyorum. Yine bu şeyde de Microsoft sertifikalarında Fundamental sertifikası yine kolay alabileceğiniz bir sertifika diye düşünüyorum. Eğer hiçbir şey alamıyorsanız, hiçbir şeye vaktiniz yok, uğraşmak istemiyorsanız bence bunu almanız lazım. Associate Level'da da burada e, Azure Administrator e, Associate sertifikası anladığım kadarıyla şeydeki Solution Architect sertifikasına denk geliyor. Hedef koyacaksanız kendinize bu ikisini hedef koyabilirsiniz başlangıç hedefi olarak. Eğer devam ediyorsanız buradaki iki yıldız olanlar yine Associate Level'lar, üç yıldız olanlar da Expert seviyesinde olanlar. Eğer Associate'lerin hepsini aldıysanız Expert level'a geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani Expert'e geçmek fiyat performans açısından e, çok mantıklı değil. Yani Associate'leri alıp e, yolunuza devam edebilirsiniz. Üçüncü de yine Google Cloud sertifikaları. Google Cloud da aynı şekilde. Yani e, Foundation sertifikaları var. Burada yani bu e, Google Cloud Engineer yine dediğimiz gibi çok Foundation Google servislerini anlatıyor. G Suite var. Bu G Suite'e özel anladığım kadarıyla. Buradan Architect e, pozisyonları var ve diğer sertifikaları var. Bunlara çok hakim değilim. Ben hep A W S tarafındayım. Yani çünkü bu piyasadaki en geçerli sertifika yine A W S sertifikası. Ama bu üçü, yani mesela Data Security sertifikaları da var. E, onlar da var ama hani hep bunlar böyle özelleştirilmiş şeyler. Eğer siz böyle genel bir tane sertifika alayım her işime yarasın diyorsanız A W S'in sertifikasını alın. Fiyatlandırmalar da şu şekilde. Yani A W S tarafında e, her seviyenin farklı fiyatı var. Bunlarda şöyle bir şey oluyor. Yani siz e, eğer e, Cloud Practitioner alırsanız bu en basit sertifikası. Dediğiniz gibi buna hazırlanma süresi yaklaşık böyle işte beş altı saatlik bir video izlediğiniz zaman bu sertifika için yeterli bilgiye erişmiş oluyorsunuz. Bunun ücreti yüz dolar. Bunlarda şöyle bir şey oluyor. Yani Practitioner'da var mı bilmiyorum. E, siz bir sertifikayı aldığınızda bundan sonraki sertifika başvurularında sınav ücretlerini yüzde elli daha az ödüyorsunuz. Eğer böyle bir şey varsa buna yüz dolar ödediğinizde bu sertifika yetmiş beş dolara geliyor. Yani yüz yetmiş beş dolara siz iki sertifikayı da almış oluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Azure'da da benzer şeyler var ama çok emin değilim oraya. Dediğimiz gibi eğer burada Fundamental giderseniz doksan dokuz dolarmış. Associate sertifikası alırsanız yüz altmış beş dolarmış. Google'da da yine bu Fundamental olan Digital Leader dediği herhalde doksan dokuz dolar. E, Associate level'daki şeyler e, yüz yirmi beş dolar veya Professional olursa iki yüz dolar oluyormuş. Sınavlar nasıl yapılıyor? Yine A W S'i bildiğim için A W S'i yapıyorum ama Azure'a da baktım. Azure'da da benzer şeyler varmış. Bu ser-, bu sınavlar öncesinde, e, bir merkeze gidip o merkezde yapılıyordu. Solution Architect Associate sınavını e, Seattle'daydım o dönem. Bir merkeze gidip orada yapmıştım. Yaklaşık üç dört saat gibi bir süre sürüyor. Ve inanılmaz böyle şey, e, nasıl diyeyim, ortam, e, çok gergin bir ortam. Çünkü e, bilgisayardan bir kamera sürekli sizi takip ediyor. Sağa sola döndünüz, kulaklık taktınız, bir şey yaptınız, hemen sınavınız iptal oluyor. Bir merkeze girmeniz gerekiyor. Çok sessiz bir ortam, konsantre olup soruları yapmanız gerekiyor. Ama aynı şeye, odaya dört beş kişi geliyor ve mesela ben sınav yaparken yanımdaki kişi bağlantı kuramamıştı. Şimdi kural gereği e, o odaya girdikten sonra odadan çıkamıyorsunuz sınav bitene kadar. Girdi sınava, e, bağlantı yapamadı. Telefonla, e, şeyi arıyor, call center'ı arıyor. İşte onunla ilgili sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bazen böyle klavyeyle yazarken böyle çatır çutur çatır çutur yazıyor falan. Bütün konsantrasyonunuzun içine ediyor. Şimdi şey var, bir kulaklık vermişler. Kulaklıkta işte şey var. White noise dedikleri o böyle bir hani gürültü vereyim de dışarıdaki sesleri duymayayım diyorsunuz. E düzgün çalışmıyor, sesi dışarı veriyor falan derken böyle çok net diyeyim rahatsız edici bir ortamdı. E, zaten üç dört saat oradasınız. Yanınıza işte kahve bilmem ne almanıza da izin vermiyorlar. Böyle e, sıkıntılı bir şey. Şu anda hepsi online'a geçti diye biliyorum. Online'da işte şey yapıyorsunuz. Bir web sitesi var, oraya giriyorsunuz. Oradan size bir uygulama çektiriyor.
Bu uygulama sizin bilgisayarınızda çalışan bütün uygulamaları e, kontrol ediyor. Bende Mac vardı, Mac'te de çalışıyordu. Windows vardı, Windows'ta da çalışıyordu. Sizin arka planda çalışan bütün uygulamaları kapatmanızı istiyor. İşte benim mouse'un driverları veya onun uygulaması tarzı şeyleri bile, servisleri disable etmenizi istiyor. Her şeyi kapattıktan sonra bir merkeze bağlanıyor. Size örnek bir tane soru getiriyor ve bu soruyu hani e, deneme amaçlı işaretliyorsunuz, tıklıyorsunuz, ediyorsunuz. Her şey düzgünse diyor ki tamam, sınav gününde de aynı uygulamayı çalıştıracaksınız. Sınav gününde sınav tarihinden on beş dakika önce yine giriyorsunuz, uygulamayı açıyorsunuz, bilgilerinizi giriyorsunuz. Hani e, sınav bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra sistem diyor ki size işte şeyle, kamerayla veya cep telefonuyla bilgisayarın çevresini bir kamerayla çekiyorsunuz. Sağda solda arkada bir monitör varsa monitörün fişini çektiğinizi video ile kanıtlamanız gerekiyor. Yani gidip oradan fişini çekiyorsunuz. Odanın içinde kimse olmadığını, sizin arkanızdaki başka bilgisayarda başka insanların olmadığını kanıtlamanız gerekiyor ve odada tek başına olma, olmanız gerekiyor. Bundan sonra kamera sürekli açık olarak sizi takip ediyor. Sizin sağa sola bakmanızla bilmem nenizle sistem hemen kapanıyor. Sınav sırasında benim bir bağlantım kesildi. Ee, tekrar bağlandığınızda yine bir e, görevli sizle konuşuyor bu sefer. Ve diyor ki yine aynı şekilde sağa sola e, videoları çektiriyor. Her şeyi yaptırıyor. Eğer e, her şey düzgünse, uygunsa e, kaldığınız yerden sınava devam ediyorsunuz. Nispeten daha e, güzel bir deneyimdi. En azından kendi evinizde olduğunuz için sizi rahatsız edecek kimseler yoktu. Ama dediğim gibi bu sınavlar üç dört saat sürdüğü için üç dört saat boyunca sizi rahatsız etmeyecek şekilde kendinizi ayarlamanız lazım. Yani evde kimse olmasın veya sizin olduğunuz yere kimse gelmesin. Ne bileyim, toplantılarınızı ona göre ayarlayın. İşte Teams'i, Meams'i her şeyi kapatmanız gerekiyor. Ee, Biri sizi arayıp da e, rahatsız etmeyecek şekilde bir o üç dört saate ayırmanız gerekiyor. E, Azure'da da aynı şekilde diyebiliyorum. Nasıl hazırlanmalıyım? Ben şöyle yaptım. Ben e, online kurslardan yararlandım. İşte e, A Cloud Guru diye bir web sitesi vardı. O A Cloud Guru üzerinden e, bununla ilgili bir video vardı. O videoları, yani ama bu video dediğim yani böyle şey bir video değil, yani böyle şey nasıl diyeyim, e, bir aylık bir içerik o aslında. Yani yaklaşık böyle ne kadar saat hatırlamıyorum. iki yüz saate yakın bir videoydu galiba. Onları bir buçuk hızında tek tek izledim. E, A W S'in sisteminde zaten kullandığım için şeyleri de biliyorum. E, orada ne derler? Lab dedikleri, yani size mesela bir şey anlatıyor. Yetkilendirme ile ilgili bir şey anlatıyor. Diyor ki hadi gel bunu yapalım. Ya bunu gidip kendinize A W S ücretsiz account'u açıp orada yapabilirsiniz. Ya da bununla ilgili size bir ortam sunmuşlar. O ortamda da bunları yapıp dene, deneme şansı veriyordu size sistem. Yani bu işler sadece videoları izleyerek, e, dokümanları çalışarak olmuyor. Bunun yanında bir de gerçekten bu işleri yapacak bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Sınavdaki sorular da yine buna yönelik. Yani e, siz bir şeyin nasıl yapıldığını biliyorsanız oradaki mantığı da anlam-, anlayabiliyorsunuz. Ama sınavda şu tarz sorular da var. Mesela diyor ki size Sen bir yeni şirkette başladın. Bu şirket on beş tane serverlı bir yapı kurmak istiyor. Ve işte bilgilerini şöyle bir yerde saklamak istiyor. Bu şirketin işte sen maliyetlerini düşürmen lazım. Ne yapman lazım? İşte sen düşünüyorsun ki tamam, ben bilgileri burada saklayacağım. Şu server daha yavaş, yani daha ucuz. Onun yerine bunu kullanayım. Ama bunu kullanmak işte biraz daha yavaş olduğu için önüne bir şey koymam lazım. Şudur budur falan planlama yapmanız gerekiyor. Ama aynı zamanda şöyle bir şey var. Siz Amazon'da size mesela ilk etapta on tane sunucu için yetki veriyor. Şimdi on beş sunucu dediği zaman aslında sizin Amazon'da bir başvuru formu doldurup şey demeniz gerekiyor. Bana on sunucudan fazla sunucu açmama için yetki ver diye bir başvuruda bulunmanız gerekiyor. Sınavdaki şıklardan biri de bu. Eğer siz bu limitleri bilmiyorsanız orada o başvuru yapmak gerektiğini de tahmin edemeyip orada o soruyu yanlış cevaplayabilirsiniz. Yani bu tarz şeyler için biraz daha çalışmanız gerekiyor. Ama bu hani en basit sınavlarda genelde bir video izlemek e, aşağı yukarı yeterli oluyor. O videolarda hani beş saatlik videolar yeterli oluyor. Birkaç örnek sorular var. Onları da çözebilirsiniz. Ama bir sonraki aşamaya geçtiğinizde video, şey gerçekten sistem üzerinde bunları çalıştırmak, örnek soruları çözmek e, gibi böyle bir üç aylık bir e, çalışma e, süresi var. Ben bununla ilgili e, kendi blog sitemde bununla ilgili bir yazı yazdım. gömleksizoglu nokta com'a girerseniz e, bununla ilgili bir yazım var. Burada kendi tecrübelerimi de paylaştım. Hangi aynı burada anlattıklarımın benzer şekilde bu sertifikalarla ilgili bilgileri de paylaştım. Buradaki e, ne derler ücretlendirmeler, sınavlar nasıl yapılıyor, nasıl hazırlanması lazım. E, ben mesela kendi hedef olarak aslında bu sene koymuştum ama olmadı. Seneye şu Azure'un sertifikalarını almak istiyorum. E, Azure'da da yine aynı şekilde A I e, Fundamentals diye bir sertifika da çıkmış. Bunun da şeyleri var. Yani çok benzer hazırlanma süreçleri. Ama yani Azure'da bunu istiyorum. Çünkü bu Azure'daki servislerin nasıl çalıştığını öğrenmek açısından güzel olacak diye düşünüyorum. Ve de hani çok karmaşık değil. A W S tarafında da yani buradaki A I Practitioner e, sertifikası bence işe yarar gibi geliyor. Çünkü şu anda A I'yı biliyorum demenin e, çok böyle kolay bir yöntemi yok. Ama sertifikanız varsa şey diyebilirsiniz. Aa, bakın A I sertifikam var. E, A W S'in A I sertifikam var e, gibi bir şey diyebilirsiniz. Bunlar e, bu A I sertifikası biraz daha böyle yeni yeni başlayan bir şey. Onun için sorular şu anda daha basit diye düşünüyorum. E, şeye göre. E, daha hani bu sertifika biraz daha beta sertifikası gibiydi. Hala öyle midir bilmiyorum. Onun için bunu almak şu anda nispeten daha kolay olacak. Bunları e, eğer Mesela bunları ben YouTube'dan buldum. Bu arkadaş işte şey yapmış. Bunlarla ilgili e, ücretsiz e, videoları burada paylaşmış. Eğer gomleksizoglu nokta com'a girerseniz buradan bu videolara erişebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa, yani kariyer planınızı nasıl yapacağınızla ilgili kafanız karışıksa yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Ben bildiğim kadarıyla, elimden geldiğim kadarıyla bütün yorumlara cevap veriyorum. Yine dediğim gibi kanala abone olun. Ee, izlenimlere baktığım zaman yüzde doksan e, abone olmayanlar tarafından izleniyor. Yani kanala abone olursanız bu beni de motive ediyor. Aynı zamanda paylaştığım videoları da çok kolay e, ulaşabilirsiniz. Şimdilik böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.